Merhaba sevgili dostlar. Bugün yirmi yedi Mart ama o kadar güzel bir hava var ki sanki Mayıs ayı gibi sıcacık. Hatta üstümde hafif bir ceket vardı, onu bile çıkarttım az önce. Bademler çiçek açmış, baharın müjdecisi. Ee, çok güzel bir hava var. Ee, bugün e, iş dağılımı yapıyoruz tabii. Ee, kırsalda arkadaşlar iş çalışmak isteyene hiç bitmiyor. Eğer kırsalda yaşayıp bir insanın işi yoksa hiçbir iş yapmadığındandır veya çok tembel olduğundandır. Çünkü kırsalda iş bitmez arkadaşlar. Hele küçücük bir bahçeniz bile varsa o bakım ister. Hani atalarımız demiş ya, baktıkça bağ olur, bakmazsan dağ olur diye. Şimdi efendim bugün ben ne yapacağım? Görev dağılımı yaptık. Bir hanım olarak evimin yemeğini yaptım, temizliğini yaptım. E, attım kendimi buralara. E, burası bizim e, taş duvarın altındaki dediğim, bir kere göstermiştim. Böyle bir arazimiz daha var. dört yüz elli beş yüz metrekare. E, yani şimdilik patates burada çok güzel yetişiyormuş. Patatesleri buraya ekeceğiz. E, ama e, patatesleri e, buraya e, yetiştirmeden önce, patates yetiştirmeden önce e, biraz buraların toplanması lazım. Malum taş duvardan kaynaklı e, efendim arazimiz e, taş oldu. Bu taşları bugün ben toplayacağım. E, Atilla Bey de e, bahçe evinin bahçesini, tarlasını diyelim veya e, sürecekler şimdi yan komşumuzla. E, Paşa e, ünvanıyla Halil abimizle beraber. İşte burada e, kırsal yaşamda birçok şey imece usulüyle e, oluyor arkadaşlar. Siz, e, siz elinizden gelen bir işi yapıyorsunuz. Onlar da elinden gelen bir işi. Diyaloglarla gidiyor yani işler çoğu zaman. E, ve burada e, Atilla Bey'le biz dün, daha doğrusu Atilla Bey ekti, dikti. E, bir zeytin ağacı diktik. E, efendim burada cennet hurması süper yetişiyor. Cennet hurması dikilecek tekrar. E, ayva, e, çok güzel ayva vardı. Ayva dikildi. E, bu arada yine ayva sevenlere selam diyelim. E, çünkü çok sevdiğim e, teyzem, söyleyeyim yani teyzeciğim bir tanem, e, çok sever ayvayı. Ben de o ayvayı seviyor diye ayvayı gördükçe onu hatırlıyorum. <laughs> O yüzden de e, bahçemize dikmiştik aslında, bahçe evine. E, o çok seviyor diye birkaç tane daha dikelim diye böyle heves edindik. Tabii gördüğünüz üzere burası e, taşlarla dolu. Şimdi bugünkü benim görevim bu taşları toplamak, e, arazimizi daha verimli bir hale getirmek ki sürülürse burası da e, daha güzel bir hale gelsin diye. E, işte çalışmaya devam. Az sonra e, bahçemiz, yani bahçe evinin bahçesi diyeyim, tarlası diyeyim, sürülürken de e, size bir çekim yapacağım. Şimdilik sevgiler gönderiyorum.
Merhaba tekrar sevgili dostlar. Bir çekim daha yapmak istedim. Ne üzerine biliyor musunuz? Sabır üzerine. Hani Ferhat'ın Şirin için dağı delmesi gibi. Hani bir suyun o yatağı açamadığı kayayı yavaş yavaş aşındırarak sabırla oyup kendi bendini, kendi yolunu bulması gibi. Sabır o kadar önemli ki. Belki içinizden şunu diyen de olabilir. Ya bu orta yaşlı çift ne yaptığını zannediyor ki? Yani hani buradan ne kadar meyve yiyecek ki? Kaç yılları kaldı ki veya gibi gibi düşünceleri olabilir. Evet, doğru, biz belki toprak olacağız ama unutmayın, herkes bir gün toprak olacak. Önemli olan arkasında sevimsiz bir kayalığı, yani hiç kimsenin işine yaramayan bir kayayı oyup oyup bir meyve bahçesine, bir cennet bahçesine dönüştürebilirsek, bizden sonra buraya her kim gelirse, belki çocuklarımız, belki başkaları el değiştirirse buralar, kim bilir. Belki bu videoları izler, derler ki bravo ya bu insanlara. Biz şu yaştayız deyip kenara çekilmemiş, çalışmışlar. Tek tek şuralardaki taşları toplamışlar. Daha önce de bu arazi de öyleydi, bahçe evimizin tarlası da. İlk videolarımıza bakarsanız tek tek taşları toplayarak yaptığımız, çok emek verdiğimiz bu, bu işleri görüp belki bize bir dua ederler. İşte bu da bize yeter. Değil mi ki ölümsüzlük sadece isimle yaşar, yaptıklarınla yaşar. İşte bence ölümsüz olmanın tek yolu budur. İyi şeyler yapabilmek. Umarım Allah bize bu iyi şeyleri yapmayı, tamamlamayı, bu niyetimizi sonlandırmayı da e, kısmet eder. Hepinize iyi niyetlerle isimlerinizi yaşatacağınız işler yapmanız temennimle. Evet, Halil abimiz pulluyla geldi. Bakın size el sallıyor. Biraz yaklaştırayım. Evet, Halil abim kolay gelsin. Evet, sağ ol dedi ama açık havada duydu, duyuldu inşallah. Atilla Bey de burada. Şimdi bizim burası eski şantiye alanımız sürülecek. Buraya da güzelce patates ekeceğiz. Ekmek mi denir, dikmek mi denir? Ekmek denir değil mi? Tamam. Yanlış söylemeyin. Biz yeni köylüler. Bazen bilmiyoruz da çaktırmayın. <laughs> Ay o kadarcık olsun. Öğreniyoruz. Arkadaşlar, öğrenmenin yaşı yok. Yok yaşı. Bak öğreniyoruz. Kimse her şeyi bilemez. Her şeyi bildiğini zanneden cehalet içerisinde kalır. Halil abim ne gübresi? Patates için gübre değil mi? Koyunların gübresi değil mi?
Koyun gübresi indiriyorlar patatesler için. Vallahi artık arkadaşlar bu saman evimde patates kızartmaları, kumpirler artık e, bekleriz. Üstelik ben patates kızartmasını hem fırında da yapıyorum ama başka usulde de yapıyorum. Burada şantiyede yaptığımda ya hiç böyle patates yemedim diyenler vardı. Bakalım siz de yiyince ne diyeceksiniz? Sırrımı söylemem diyormuşum ama aslında söylerim. Benim öyle sırrım mırrım yok. Yani işte böyle kekikli baharatlı kızartıyorum. Ya böyle de mi kızartılıyormuş? Ya çünkü burada fırın yok, bir şey yok. Bir tek kuzinem var. O da yeni oldu. E, eskiden şurada altı ay şantiyenin altında patatesleri öyle kızarttım. Evet, başladılar pullukla sürmeye. Sağ olsunlar ya, burada bizi hiç hiç üzmüyorlar. Ama dedim ya, bazı şeyler arkadaşlar imece usulü, gönül almayla karşılıklı. Halil abim de yaş pastaları çok seviyor. Ben de dün ona, daha doğrusu kendi evimize de bir tane de ona yaş pasta yaptım. Ondan sonra çok beğeniyor benim yaş pastaları. Öyle e, böyle birbirimizin gönlünü alarak gidiyoruz işte. Burada yaşam bunun üzerine kurulu arkadaşlar. Bir şey söyleyeyim mi? Her şeyi parayla elde edeceğini zannedenler. O kadar yanılıyorsunuz ki. Zaten bu videoyu izleyen kitlede öyle insanların olduğunu zannetmiyorum. Öyle insanların bu tür videolara merak olduğunu da zannetmiyorum. Ama çok büyük gaflet ve cehalet içindeler o konuda. Çünkü parayla elde edilmeyecek o kadar çok şey var ki. Güzel bir gülümsemeyi, içten bir merhabayı, içten bir teşekkürü parayla elde edemezsiniz. Parayla sadece yanınızda dal kavuklar biriktirirsiniz. Onlar da paranız e, kalmadığında en çabuk sizden kaçan insanlar olur. Yani en çabuk sizi terk edenler olur. O yüzden insan biriktirmek için paraya ihtiyaç yok. Güler yüze, iyi niyete ihtiyaç var. Evet. Ne güzel de bir toprak e, çıkıyor altından pulluk e, geçtikçe. Zaten demişlerdi bu burası çok verimli patates ekimine, çok lezzetli patates oluyor bu toprakta dediler. Bakalım siz de yediğinizde aynı şeyi düşünecek misiniz bizim gibi? Bir de arkadaşlar keşke benimle beraber olsanız. Şimdi ben yakında olunca, yani aşağı inince o kokuyu duyacağım. Ben bilmiyorum, toprak kokusunu çok sevmişimdir her zaman. İçinizde seven var mı bilmiyorum. Seven varsa ben de seviyorum diye yorum yazsın lütfen. Toprak kokusu ne güzeldir değil mi? Mis gibi kokar.
İyi düşünelim, her şey iyi olsun arkadaşlar. Mevlana ne demiş? Gül düşünürsen gülistan bahçesine dönersin arkadaşlar. Ben hep buna inanıyorum. Her şeyi güzel düşünmeyi seçenlerdenim. Ne kadar başıma olumsuz işler gelse de, e, ola ki olumsuz insanlarla karşılaşsam da, onların bana bir ders vermek için karşıma, beni olgunlaştırmak, daha iyi bir gülbine beni dönüştürmek için karşıma çıktıklarına inanıp yoluma devam ediyor ve iyilikten vazgeçmemek istiyorum. Ve öyle de oluyorum. Bu arada eşim biliyorsunuz kökeni Konyalı. Anlattığım gibi benim de çok kökenim Denizlili. Efendim Konyalı, e, Mevlana'yı e, çok severler ki ben e, eşimle tanışmadan önce de Mevlana'nın sözlerini okuyan, Mevlana felsefesine bayılan bir insanım. Hani ne olursan ol gel, ne kadar hata yapsan da, ne kadar tövbeni bozsan da gel diyor ya. Hayranım o söze ya. Gel, ne olursan ol gel. İşte bizim felsefemiz de bu arkadaşlar. Hatasız kul olur mu? Yanlış yapmayan insan olur mu? Yanlış yapmayan, hatasız kul olmaz. Ama hatalarımızı tekrar tekrar yapmamamız, ders çıkararak daha iyi bir insan olmamız icap eder. O yüzden Mevlana felsefesini çok benimsiyoruz. Hatta size bir sır daha vereyim, aramızda kalsın diyormuşum. Gelenler görecek. Allah bize o günü kısmet ederse, nasip ederse Rabbim. Efendim Mevlana'nın kitabında bir sözleri diye bir şey var bende. Bende çok kitap var bu arada. Genelde felsefe üzerine, e, psikoloji üzerine çok okurum. Çok severim. Bir de biyografi. Bu üç kitap cinsini çok severim. E, Mevlana'nın sözleri de bazı yerleri burada e, çizdim. Altlarını. Onları inşallah ahşap üzerine yaktırıp buraya değişik yerlere koyacağım. İnsanlar bir köşeye döndüğünde ummadık bir sözle karşılaşıp ya işte şu andaki ruh halim tam da bu diyecekler. Yani ben buraya insanları sadece tatile değil, nasıl diyeyim size, güzel bir psikoloji e, içine girip ruh haline dönüştürmek için çağırıyorum. İnşallah o güzel pozitif enerjiyle dolu dolu gidecekler insanlar buradan. Sadece güzel sebze meyve yemek içmek değil, sadece işte ne bileyim tatil gibi değil, aynı zamanda ruhlarına da tatil yapıp gidecekler. İnşallah. İnşallah bunu ümit ediyoruz. Bu arada kitaplarla ilgili bir şey söyleyeyim. Şimdi kitap deyince anneciğimi anmadan burada olmaz. Çünkü benim annem ayaklı kütüphanedir. O kadar çok e, kitabı vardır ki gerçekten kitap kurdu deriz biz ona. E, hatta e, kendisi şimdiden işte bana bir şey olursa kitaplarımı şuraya bağışlayın, buraya bağışlayın. Hatta bir kısmını da al götür köyde madem okula kütüphane yapmak istiyorsun diye benimle konuşuyor. Şimdi benim annem çok okur. Okumak da çok güzeldir. Kitaplara e, en iyi arkadaştır annemin kitaplar. Okumayı da çok sever. Hatta beğendiği bazı eserleri bir daha bir daha okur. Ama bu okumayla ilgili bir şey söyleyeceğim size. Şimdi bizim gibi, e, şimdi annem emekli öğretmen, e, vakti de bol. E, bizler gibi e, yaşamın içinde hala üretimin içinde olan bir şekilde işte gerek projeler anlamında gerek şimdi kırsal turizme girip inşaat yapıyor olmak vesaire vesaire gibi üretim içinde olanlar için de e, istediğim ölçüde artık kitap okuyamıyorum. Yani e, ne bileyim hele bahar gelince insan dışarı atıyor kendini falan, kitap okuyamıyorum ama e, yeni bir şeyle tanıştım. Storytel'le tanıştım. E, dediğim gibi hiç kimsenin reklamını yapmıyorum ama ben bunu söyleyeyim. Siz bunun benzeri bir sürü uygulama var. E, kitapları dinliyorum. E, mesela az önce, e, daha önce okumuştum bir dinozorun e, anılarını. E, fakat e, şu anda onu e, Storytel'de dinlemeye başladım. E, Işıl Yücesoy'un o güzel sesinden. E, inşallah bir gün kendisini buraya davet etmek isterim. O da gelir inşallah. E, kabul eder davetimizi. E, yani böyle güzel insanları davet etmek de istiyorum ben buraya. E, efendim, e, bu uygulamayı çok sevdim. Neden? Yemek pişiriyorum, açıyorum. Yani kaç, e, en az üç dört kitap bitirdim iki üç günde. <laughs> Yani okuyamadım. Zaten gözlerim dört numara. Hani gözlerim eskisi gibi değil. Çok fazla bilgisayar veya çok fazla okumaya girdiğim zaman arpacık çıkıyor, bir şeyler oluyor falan. Gözlerim bulanık bulanık bakmaya başlıyor. E, ama bunun kolayını buldum, dinlemek. E, çok da hoşuma gitti. E, lütfen kitap meraklısı olanlar bu veya benzeri, yani bu, bu uygulama şart değil. Bunun gibi uygulamalar varmış. E, ben tesadüfen bu Storytel'le karşılaştım. E, sizler de başka uygulamayla e, kitapları e, dinleyebilirsiniz. Hakikaten kitap çok güzel bir arkadaş insana ya. O kadar güzel şeyler yazıyor. Tam da düşündüğünüz şeyi birisi size kulağınıza söyleyiveriyor. Hah diyorsunuz, ben de bunu düşünmüştüm. Böyle diyoruz. Halil abim çalışmaya devam. Efendim şimdilik vaktinizi çok daha fazla çalmamak adına kapatıyorum. Daha sonra bir de alt bahçenin sürümünü de göstereceğim size. Ama diyorum ki inşallah bir gün bu güzel, lezzeti güzel patatesleri e, tatmak, gerek kızartması, gerek kumpiri, gerek patates salatası vesaire vesaire. Lütfen gelin. Her kim olursan ol gel diyoruz. Ve sevgilerimizi gönderiyoruz.
Burada aktive bitmiyor arkadaşlar. Görüyorsunuz, e, hareketlilik bitmiyor. E, yani bunları sizle paylaşmak da <laughs> istiyorum illaki. Öyle güzel bir toprak kokusu ve dedi ki Halil abimiz, tabii deneyimli çiftçi diyelim. E, deneyimli köylü, bizim gibi yeni köylü değil tabii ki. E, dedi ki burada çok verimli toprak var. Kardeşim burada çok güzel patates olur. E, dedim ya sizi bekliyoruz efendim. Evet. Diğer taraf bitti. Bizim e, bahçeye, bahçe evinin tarlasına, bahçesine geldiler. Şimdi nereye yaparız, nereye ederiz diye kendi aralarında konuşuyorlar. Bu arada yine bir şeyler diyeyim size. Bu güneş var ya güneş, hakikaten çok kıymetli bir şey. İnsanları hem mutlu ediyor hem de güneşi yakalamışken yıkadığım çamaşırları hemen güneşe asayım dedim. E, Allah güneşimizi, aydınlığımızı eksik etmesin arkadaşlar. E, hakikaten e, güneş çok önemli. Psikolojik olarak da insanlar üzerinde çok olumlu etkileri var. Hep görmüşümdür o Afrika'daki e, kara çocukları, böyle gözlerinin içi kocaman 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 gülümsemeleri vardır. E, bir de biliyorsunuz intiharlar en e, gelişmiş ülke olan Norveç'te çok fazladır. Ki orada da güneşin en az olduğu yer. Demek ki e, güneşin insan psikolojisi üzerine de bir sürü araştırma var zaten. E, bununla ilgili psikolojik, sosyolojik araştırmalar. E, çok olumlu etkileri var yani. E, o yüzden güneşiniz, aydınlığınız da eksik olmasın e, diyorum arkadaşlar. Şimdi beyler konuşuyorlar, bakalım neye karar verecekler. Ona göre de e, burayı da sürecekler. Burayı dediğimiz gibi e, şu kısımları meyveleri ektik. E, burayla alt kot arası bayağı kot. dört metre, beş metre kot farkı var diğer kişinin arazisiyle. E, işte böyle bir durum. E, bekliyoruz bakalım neye. Bu arada e, Halil abim yine görüntüde <laughs> böyle bakıyor. E, söyledim kendisine de böyle bir çekim yapacağını. Burada da e, bir havuz var. Bu da Ali, hani komşumuz demiştim ya, çok iyi bir komşumuz daha var diye. Yani gel bizim komşularımız çok iyi arkadaşlar. Yani şimdi belki size abartı geliyor ya, bu kadın da herkese iyi diyor ama <laughs> hakikaten iyiler şimdi. E, iyi insana da iyi demek lazım. Biraz harbi olmamız lazım. Zaten bizim belki Türk toplumu olarak en büyük kusurumuz nedir biliyor musunuz? Eleştiriyi çok güzel yaparız ama bir türlü övgüyü yapamayız. Yani bu iyi diyemeyiz bir türlü. Nedense ama eleştirmeye gelince her, hepimiz birer e, alim oluveririz. Böyle bir yapımız var maalesef. Ondan sonra efendim burada da o çok sevdiğimiz yine Ali abimizin, Ali Çiftçi e, komşumuzun da havuzu var, orada balıklara bakıyor. Böyle ortak bir havuz böyle. Çok hoş. Ee, onun da bahçesi sürülmüş. Çok çalışkandır bu arada kendisi. Ee, geçen sene de e, Nuh var. Nuh Usta var. Ee, şimdi seyrederse bunu, ah abla bak beni de anmışsın diyecek eminim. <laughs> Ee, o da çok hoş bir insan aslında. Ee, çok da yardımsever. Bize bu e, su e, borularını döşerken ilk buralara geldiğimizde, yani olayın en başından beri e, işin içinde, hatta ceviz hasadı videomuzda da kendisinden bahsediyoruz. Hatta kendisini de görebilirsiniz orada, e, Nuh Usta. O da geçen sene buraya domates ekti. E, biber de ekmişti sanıyorum ama domatesi çok iyi net hatırlıyorum. E, domateslerinden bir sürü e, ustalara menemenler yapmışlığım vardır. Allah razı olsun. O zaman biz de bu e, bizim bitişik e, bahçe tarlada e, aslında Nuh Usta'nın bir akrabasının ona hani ekebilirsin dediği için ekmiş. E, burada herkes birbirinin akrabası. Biz şimdi değiliz pek. O onun teyzesinin oğluyla evli, o onun, yani <laughs> herkes birbiriyle akraba. Köyler öyle olur ya genelde. İşte böyle Dikmen Dağımız. Beyler hala konuşuyorlar. Neyse, çekimi e, daha sonra yapayım o zaman bakalım. Evet, bizim beyler nihayet karar verdiler nasıl yapacaklarına. Bu arada bu videoyu izleyen beyleri biraz kızdırayım. Yani biz hanımlar her şeye daha çabuk karar veriyoruz. Bu arada Atilla ne söylediğimi duymuyor, el sallıyor. Selam hayatım, selam. <laughs> Ben ee, şöyle, beylere saygımız sonsuz. Onlar bir işe fokuslanırlar. O işi belki bizden fiziksel daha güçlüler. İyi yaptıkları bizden işler var. Kabulümüzdür. Ama biz kadınlar daha pratiğiz. Daha çabuk kararlar alabiliyoruz. Ee, daha analitik zekaya sahibiz. Neyse. Olsun, zaten kadınla erkek birbiriyle yarış içinde değil, birbirlerini tamamlayıcı olmalı. Öyle bir yarışa giren çiftler veya öyle bir yarışa giren e, iş yerleri e, olmuyor arkadaşlar. Siyasette de böyle. Kadınların daha kıvrak olduğu, daha çabuk karar verdikleri, daha doğru karar verdikleri yerler var. Erkeklerin daha mantıklı oldukları efendim veya daha fiziksel güç gerektiren bir takım e, derinlemesine veya inceleme diyelim yerler var. Kısaca hanımlar ve beyler böyle e, değişik üstün özelliklere sahip birbirine. Neyse, karar verdiler ama pullukta bir sıkıntı oldu herhalde. Onunla ilgileniyorlar. Atilla Bey, pullukta sıkıntı mı oldu? Sıkıntı mı oldu? Pulluk pulluk sıkıntı mı oldu? Pullukta sıkıntı mı oldu diyorum. Pullukta sıkıntı mı oldu?
Hayır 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 hayır. Şey, çamur, pulluğa çamur ee, yapışmış.
Pulluğa çamur yapışmış, onu şey yapıyorlar.
Yani, eee, şimdi sizi, eee, çok da bekletmesem mi? Yani bu şekilde de burası sürülecek arkadaşlar. Biz kısaca çalışmalara devam ediyoruz. Eee, her şey, eee, güzel, eee, bir kırsal yaşam için, eee, bizler için, hepimiz için, bunu izleyenler, dinleyenler için. E, bakalım inşallah güzel bir ortam oluşturacağız. Neyse, biniyor Halil abim. Bu arada Atilla Bey de korkunç mutlu, e, laf aramızda. E, çok seviyor bu hayatı. Aslında pek çok insan seviyor ya. Yani o bir de biraz daha köylerde de büyümüş, e, Konya'da, e, daha kırsalda da büyümüş. E, ben şehirde büyüyorum ama ben de doğayı çok seviyorum yani. E, evet. Pullukla arazimiz bu şekilde sürülüyor. Tabii Halil abi, e, meyveler de olduğu için sanıyorum meyvelere de zarar vermemek için, e, o sopalı yerler meyve ağaçları daha dikkatli davranmaya çalışıyor sanıyorum. Hani öbür taraf gibi değil. E, neyse, beylere kolaylıklar diliyoruz ve hepinize her zamanki gibi bugünkü çalışmaların sonunda da sevgiler gönderiyor. Sizi ekeceğimiz, e, efendim patatesleri yemeye bekliyoruz.